Beyler bir müsaade edin. Evet.
İyi
Burçin Hanım iyi
Burçin Hanım iyi
akşamlar, iyi
akşamlar.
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 Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Nasıl geçti düğün soralım.
Çok güzel geçti ya. Herkes çok tatlıydı. Çok güzel bir geceydi. Demet de Levent de şahaneydi.
Umut,
Çok güzel bir geceydi yani. Şimdi saati geldi, kaçıyoruz biz de.
neler yaşandı içeride? Hani Demet Hanım'ın sevincine, mutluluğuna ortak olabildiniz mi? Onları öğrenseydik.
Vallahi çok mutlular. Çok güzel görünüyorlardı. Ortak olmaya çalıştık.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyiyim, iyiyim, gayet iyiyim. Sonra konuşuruz.
Geçtiğimiz günlerde de Sinem Hanım bir doğum yaptı.
Konuşmayalım.
Hı hı.
Çocuğu görme şansınız oldu mu?
Oldu.
İkinci kez anne oldu.
Evet.
Oldu. Sağlıklı, sıhhatli şükür. Hayırlısı olsun. Hayırlı bir evlat olsun inşallah.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Burçin Hanım, bir fotoğraf
Teşekkür ederim.
Sizin düğün...
alabilir miyim? Çok pardon.
Burçin Hanım, ya düğüne hiç girmedim. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Görüşemiyoruz uzun zamandan beri de ekranlarda falan.
Bekliyorum. Problem. Hani çekmedim.
Kaçacağım, çek.
<laughs>
<laughs>
Burçin Hanım buradayız.
Kaçma.
Teşekkür ederim.
Öpüyorum hepinizi.
Peki bir proje var mı? Onu öğrenseydik.
Kolay gelsin. Daha şu anda belli olan bir şey yok. Olduğu zaman hemen söylüyorum zaten karşılaştığımı.
Yazı nasıl geçireceğiz acaba?
Hayır, şu tut.
Bir düğün düşüncesi.
Bakacağız, bilmiyorum. Hadi iyi akşamlar, görüşürüz.
Tek taş da gözümüzü aldı. Umut Bey'in hediyesi mi diye bir sorsak olmaz mı?
Bay bay.
<laughs> Bay bay. İşi göremedik.